Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk Barbie videom ee, ve ilk koleksiyon bebeğim. Henüz yeni bir koleksiyoncuyum ve e, ilk olarak B M R bebeğini, B M R bin dokuz yüz elli dokuz G T doksan iki kodlu bebeği tedarik ettim. Şimdi bu bebek iki bin on dokuz yılına ait ve kapalı ağızlı Millie e, yüz kalıbı diye geçiyor. E, bildiğim kadarıyla Millie diye bir karakter Barbie dünyasında yok ama Barbie'nin e, göbek adı sanırım Millie. Barbara Millie Roberts. E, her neyse, ben Millie'yi ayrı bir karakter gibi görüp seviyorum. Hem yüzü de daha bana farklı geliyor. Kıvırcık saçları da çok hoşuma gidiyor. Şimdi bebekle ilgili biraz bilgi verelim. Bu bir koleksiyon bebeği. E, sertifikasıyla satılıyor ve e, Black Label olarak e, etiketlendirilmiş. Black Label deyince tabii viskiden bahsetmiyorum. E, Black Label'dan kasıt şudur. Bir markanın e, ürün e, grubunun e, şöyle söyleyeyim, ortanın üstü ve en üst kaliteye kadar e, değişen e, kalite özelliğinden bahseder. Yani üst kalite e, ürünlerden olarak çıkartmışlar Millie'yi. Öyle söyleyelim. Black Label dediği bu. Artık piyasada tükeniyor zaten. iki bin on dokuz bebeği çünkü ke-, e, bu. Ee, ve, e, bu konuyla ilgili söyleyeceklerim var benim. Piyasada tükenmesi ve fiyatların fahiş olmasıyla ilgili. Açıyorum şimdi kutuyu. Sertifikası çıktı içinden. Evet, sertifikası üzerinde, e, bu Barbie B M R, e, bin dokuz yüz elli dokuzu belgelendirir diyor. E, Mattel'deki tasarımcıların ve sanatçıların işbirliği çabasıyla yaratılmış bir üründür diyor. Bakalım, yüz tasarımı gerçekten çok güzel ve ben de, e, internetten aldım ama evet, iyi bir satıcıdan aldım. Makyajı özenli de seçilmiş. Çok çok güzel bir bebek, hayran oldum. Evet, bu şekilde sertifika içinden çıkacak ama bu şekilde çıkmayacak. Ee, şöyle benimkisinde hem kendim çekiyorum hem de, e, bir yandan göstermeye çalışıyorum. O yüzden kamera oynuyor, kusura bakmayın. E, benimkisinde de, e, sertifika böyle çıkmadı aslında. Kutusunu alayım. Hemen kutunun arkasında bir dakika.
Kutunun arkasında e, şöyle bir dakika, heh. Şurada yapışık oluyor sertifika. E, ben çıkarttım. Bu şekildeydi. Öyle olması lazım. Ona dikkat edersiniz. Çünkü sertifika ayrı değil kutudan. Arkaya yapışık böyle. Sonra şöyle bir B M R yazan kağıdı var. Kutusu da bence çok güzel. Kutusunu bile satıyorlar <laughs> internette. Şimdi biraz bu B M R bebeklerinden bahsedelim. iki bin on dokuz bebeği olduğu için stoklarda tükenmeye başladı. Aslında bu sene içerisinde Toyzz Shop'ta yine vardı Millie ve yüz altmış dokuz liraydı liste fiyatı. İnternete özel fiyatı ise yüz yirmi dört liraydı. Tabii ki stoklar çok hızlı tükendi. Hatta ben e, bildirim geldiğinde iki üç saat geçmişti ve artık Millie'nin stoğu iki üç saat sonra tükenmişti. Ee, şöyle ki böyle bir durumda eğer sabredebiliyorsanız sabredin, bir sonraki e, stoklara gelişinde almaya çalışın. Ama Millie'de şöyle bir durum var. Ee, tekrar gelip gelmeyeceğine dair bir belirsizlik söz konusu. Ee, ya da yurt dışından tedarik edin ya da e, ikinci el uygulamasında makul fiyatla açılmamış kutu satan güvenilir bir satıcıdan e, tedarik edin. Nedeni ise biraz e, etik açısından bence böyle yapmanız lazım. Bazen vazgeçebilmeyi bilin. Çünkü bu Toyzz Shop'ta olsun, ondan sonra diğer itibarlı oyuncakçılarda ya da güvenilir bir takım sitelerde e, bazı e-ticaret e, mağazaları bu bebeklerin stoklarını tüketen kişiler aslında. Her zaman direkt onları koleksiyoncular almıyor. Alsat yapanlar var ve yüz yirmi dört liraya Türkiye'de satışı olan bir bebeğin stoğunu tüketip beş yüz liradan, dört yüz liradan, üç yüz elli liradan alıcıya vermeye çalışıyorlar. Bence bu etik de değil. Hem ticari ahlak açısından yanlış hem de yasal açıdan doğru değil. Artık fahiş fiyat uygulamasından bildirim yaparak şikayet edebileceğiniz bir durum. Adil bir ticaret de değil her şeyden öte. Toyzz Shop'tan atıyorum işte bin adet bebek geliyorsa bu bin tane koleksiyoncuya ya da bin tane çocuğa ulaşmıyor aslında. elli altmış tane bilmem ne bilmem ne mağazacılık alıyor. Bir belli bir seri işte bilmem kim mağazacılık alıyor. yüz yirmi dörde aldığı bebeği koyuyor dört yüz elliye. Bu sefer ne oluyor? Bebek sanki kara borsadaymış gibi bir durum oluşuyor. Halbuki stokları tüketen onlar. Bu şekilde art niyetli iş, iş yapan kişilere prim vermemek adına bence e, ya bebeği yurt dışından te, te, e, tedarik edin. Çünkü size yine bu e, Millie yurt dışından gümrüğüyle, nakliyesiyle Amazon'dan üç yüz elli dört yüze gelecek. Ya da dediğim gibi İkinci el e, uygulamalarında satan güvenilir bildiğiniz koleksiyoncular varsa, ellerinde fazla varsa hiç el değmemiş ve açılmış, onlardan alın. Çünkü diğer insanlardan, bu stokları tüketenlerden beş yüz liraya, dört yüz elli liraya, üç yüz elli liraya alırsanız onlar bunu yapmaya devam edecekler. Fakat bebekleri yüz yirmi dört liradan alıp yirmi tane bebeği stoklarsa ve kimse almazsa bir daha o adam ben bu şekilde iş yapamıyorum diyerek normal ticaret yapmaya başlayacak. O şekilde değil, gidip adam gibi o da yurt dışından getirip stoğunu doldurup piyasa liste fiyatlarıyla satacak. Benim tavsiyem budur. Bir diğer alternatif de eğer bildiğiniz bir oyuncakçı varsa stokları yenilemeden önce e, bebeğinizi ayırtabilirsiniz. Tanıdığınız bir oyuncakçı varsa. Benim böyle bir şansım var aslında. Bildiğim bir oyuncakçı var. E, piyasa fiyatından satıyor bebekleri ve ayırtma şansım oluyor. Bu şekilde. Şimdi gelelim. Millie bence gerçekten çok çok özel bir bebek. Millie diyorum ben. <laughs> Öyle geçiyor. Ama arkadaşlar çok yeni bir Barbie koleksiyoncusu olduğum için lütfen yanlışlarım varsa hiç çekinmeden düzeltin. Kutuya bağlı gördüğünüz gibi. Bunu e, bebeğin diğer Barbie'lerden daha farklı bir şekilde kutuya yerleştirilmiş olduğunu görüyorsunuz. Ee, şu sarı kutusunu alayım ben onu. Gelsin böyle. O ne öyle bir şey kaydı. Ben biraz açtım, baktım öncesinde. Kutudan çıkarmaya kıyamıyorum gerçi. Çıkarmayacağım da muhtemelen. İplerini çözmeyeceğim. Bir süre kalacak gibi böyle. O ne öyle bir şeyleri sarkıyor ediyor. Tamam, yok bir şey. Şöyle arkasında yerleştirilmiş bağlı. Bu da Millie'nin e, diğer bebeklerden daha farklı. Diğer bebekler e, naylon, vinil bir e, malzemeyle, ince ip gibi bir malzemeyle bağlanıyorlar. Şeffaf, e, yine naylon, yine vinil türünden bir e, malzemeyle bağlanmış fakat daha e, sabit duruyor böyle olunca. Şapkası var yeşil. Şapkası da başına sabitlenmiş. Saçları kıvırcık ve yüzü bu şekilde. Ha, bir de e, sonsuz hareket bir yandan da e, kolundan eklemleri var. Şöyle bileğinden eklemleri var. Ondan sonra beli eklemli mi? Galiba bebeğin beli ve üstü. Evet. E, göğsünün altında eklemi var. Beli Yani öyle bir hareket yapabileceğini düşünüyorum. Dönebiliyor falan. Ve diz kapakları, ayak bileklerine bakıyorum. Çorabını sıyırıp da bakayım. Evet, ayak bilekleri de eklemli. Bildiğim kadarıyla sonsuz hareket bebeği de böyle eklemli. Benim sonsuz hareket bebeğim yok. İşte bu şekilde. Bir de standla geliyor. Siyah bin dokuz yüz elli dokuz yazan kendi özel bir standı var. Standında da bir sorun yok. İşte bu, bu şekilde arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Çok salladım videoyu, kusura bakmayın.